Basın açıklamaları kapının önünde var. Almak isteyen arkadaşlarımız.
Teşekkür ederiz.
Kudüs bir İslam şehri, Mescid-i Aksa bir Müslüman mabedidir. Dünyada öyle şehirler vardır ki bu şehirler insanlığın tarihini olduğu kadar vicdanını ve ruhunu da yansıtırlar. Tarih boyunca peygamberler ve salihler yurdu olan Kudüs, bu şehirler arasında ilk sırada yer almaktadır. İlk kıblemiz Mescid-i Aksa'ya ev sahipliği yapan Mukaddes Kudüs, bereketin merkezidir. Bugün on yedi Şubat iki bin yirmi iki. İşgalci İsrail'in iki bin on dokuzda Mescid-i Aksa'yı mekansal olarak bölebilmek için Aksa'nın içindeki Rahmet Mescidi'nin kapısına kilit vurmasının yıl dönümü. on yedi Şubat iki bin on dokuzda işgalci İsrail Mescid-i Aksa üzerinde hak iddia edebilmek için Rahmet Kapısı'nın olduğu bölüme kilitli zincirler vurmuştu. Ancak Kudüslüler canları pahasına bu girişime karşı durmuş, dünyanın dört bir yanındaki Müslümanların destekleriyle de Aksa'nın sadece Müslümanlara ait olduğunu ve işgalci İsrail'in burada herhangi bir tasarrufu olmadığını tekrar ilan etmişlerdi. Bu büyük direnişin ardından Mescid-i Aksa'nın mekansal olarak bölünmesinin bir kere daha önüne geçilmişti. İşgalci İsrail son dönemlerde düzenlediği baskınlarla bir yandan Mescid-i Aksa'yı zamansal olarak bölmenin yollarını aramaya devam ederken, diğer yandan da Şeyh Cerrah Mahallesi başta olmak üzere Kudüs'ün çeşitli mahallelerinde insanların evlerini yıkarak onları zorla göçe zorlamaktadır. İşgalci İsrail, Kudüslüleri yerlerinden edebilmek ve Mescid-i Aksa'ya, Aksa'yı savunmasız bırakabilmek için Kudüslü Müslümanlara ait iş yerlerini kapatmaya ya da yıkmaya, yıkamadıklarını da ağır vergilerle yıldırmaya çalışmaktadır. Kudüslülere uygulanan hukuksuz gözaltılar, uzaklaştırma cezaları, baskınlar, tutuklamalar öylesine artmıştır ki bugün binlerce Kudüslü asılsız suçlamalarla cezaevlerinde tutulmaktadır. Bu saydıklarımızın tamamı Kudüs'te yaşanan Müslüman, Kudüs'te yaşayan Müslümanlara sırf Kudüs'ü terk etmedikleri için uyguladıkları hukuk dışı uygulamalardan sadece birkaçıdır. Kudüslülerin en temel insan haklarını dahi yok sayan işgalci İsrail, adeta dünyada hiçbir gücün kendisine hesap sormayacağını varsayarak büyük bir hata yapmaktadır. İşgalci İsrail, eğer yaptıkları zulümleri hiç kimsenin görmeyeceğini veya zamanla unutulacağını düşünüyorsa çok büyük bir gaflet içindedir.
Çünkü Şeyh Cerrah Mahallesi'nde, Rahmet Kapısı olaylarında, Esbat Kapısı olaylarında Kudüs'ü gören gözler, duyan kulaklar, Kudüs, Kudüs için atan kalpler dünyanın her yerinde bu hukuksuzlukları kaydetmektedir. Bu noktadan hareketle Kudüs Şurası olarak Türkiye'de ve dünyada Kudüs hakkındaki evrensel bilincin geliştirilmesi ve toplumun her kesimine Kudüs farkındalığının yaygınlaştırılması amacıyla ilgili resmi ve sivil tüm kurum kuruluşları yirmi beş Şubat dört Mart iki bin yirmi iki tarihleri arasında Kudüs Haftası'nı kutlamaya ve dayanışma ruhu içerisinde kaynaklarını seferber etmeye davet ediyoruz. Bu minvalde İsra ve Miraç gecesine denk gelen haftada Diyanet İşleri Başkanlığımızca da ilan edilen Kudüs Haftası'nda Türkiye'de bulunan sivil toplum kuruluşları olarak hazırlayacağımız ilk kıblemizin bekçileri olan Kudüs halkı ile dayanışma çerçevesinde bir dizi etkinliği sizlerle paylaşıyoruz. Gençlerden oluşan grupların dünya liderlerine farklı dillerde seslenerek Kudüs'e Özgürlük Deklarasyonu yayın, yayınlamalarının sağlanması, yerel yöneticiler, toplum önderleri, büyükelçiler, sanat, spor ve medya dünyasının önde gelen şahsiyetleri davet edilerek ortak salon programları düzenlenmesi, çevrim içi iletişim ortamlarından yararlanarak Türkiye'den veya dünyanın değişik yerlerinden konuşmacılarla konferanslar düzenlenmesi, İsra ve Miraç, Kudüs, Mescid-i Aksa gibi başlıklar altında panel oturumları, oturumları düzenlenmesi ve konferanslar verilmesi, Cuma günü verilen hutbe ve vaazlarda Kudüs ve Mescid-i Aksa gerçeğine dikkat çekilmesi, Kudüs'teki yaşananlara dikkat çekmek amacıyla kentin ana yollarında meşaleler ve pankartlar eşliğinde yürüyüşler yapılması, yerel yayın organlarında Kudüs'e ilişkin konuşma, söyleşi ve bilgilendirme programları yapılması, kent meydanlarında veya kültür merkezlerinde hafta boyunca Kudüs ve Mescid-i Aksa ile ilgili fotoğraf sergileri açarak bilgilendirici broşürler dağıtılması, Kudüs Haftası boyunca yurt genelindeki ilk ve orta öğretim okullarında Kudüs ve Mescid-i Aksa hakkında bilinç ve farkındalık programları düzenlenmesi, Kudüs Haftası boyunca gerçekleştirilecek faaliyetlerde ve halka açık ortamlarda Minya Kudüs maketi geliştirilerek sergilenmesi, özel görsellerle birlikte Kudüs Haftası ve benzeri etiketlerin Türkiye ve dünya gündeminde yer alması sağlanması sosyal medyada, sosyal medya araçlarında hafta boyunca ilgili yazı ve görsel içerikleri paylaşarak Kudüs'e ve Müslümanların sorumluluklarına dikkat çekilmesi, halkın yoğun olarak bulundukları mahallelerde etkili sloganlarla billboard ve pankart çalışması yapılması, Miraç gecesi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin içecek olarak sütü seçmesi hatırasına okul, cami veya meydan gibi yerlerde süt dağıtımı yapılması, Kudüs'e hizmeti geçen veya Kudüs ile ilgili çalışmalar yapan ilim adamı, akademisyen, yazar gibi şahsiyetlerle şahsiyetlere muhtelif ödüller verilmesi, Kudüs ve Mescid-i Aksa hakkında yazılan kitaplarda toplu tedarik edilerek özellikle gençlere hediye edilmesi, Kudüs ve Mescid-i Aksa hakkında yazılan şiirlerin okunduğu şiir geceleri düzenlenmesi. Bizler Kudüs Şurası adıyla Türkiye'deki sivil toplum kuruluşları olarak Kudüslülerin rahmet kapısı müdafasındaki başarılarını yeniden hatırlattığımız bugün de yaşanan tüm, tüm zulümler için işgalci İsrail'in karşısında duracağımızı deklare ediyor. İlk kıblemizin bekçileri olan Kudüs halkına da en içten sevgi ve muhabbetlerimizi gönderiyoruz.